Arkadaşlar merhaba. Afrika yarışları vardı. Bunun handikap analizini yaptım. Çıkan atlar var birkaç tane ama açık yarışlar çoğunlukta. O yüzden çok fazla sürpriz olmaz. Dikkat edin. Fazla para yatırmayın altınlarınızı. İkililerden tutturabilirseniz güzel para veriyor. Ona da yardımcı olmaya çalışacağım. Handikap koşusu olanlara şartlarda handikaplar henüz verilmemiş. O yüzden iki koşuyu boş geçtim. Maiden'la başlayan üçüncü koşusu var. Burada yeşil bölge dediğim ağırlıklı birinci çıkartıyor. Bu da burada bir büyük atı var. 2 numara. 2 numaranın yarışını kazanması gerekiyor. 2 arkasına 1 ve değişik atları bağlayabilirsiniz. 2'nin ikiliden düşeceğini zannetmiyorum. Benim gördüğüm. Büyük bir olasılıkla 2-1 biter. 4 de burada diğer büyük atı sürprizde kalmış. İkilisi para verir. Geçiyorum burayı. Şartlı 3 diğer yarış. Burada da 3 tane at gözüküyor. 1 numara buranın favorisi bende. Vasem. Akabinde birden sonra çok yakınlar birbirlerine. 2 sürprizde 3 arkadaşlar. Burası da böyle biter. Bu yeşil bölgeden gene çıkartırlar birinciyi şartlı yarışlarda. Burayı da geçiyorum. Açık yarışlara geldik. Açık yarışta gene büyük atım var bir tane. 1 numara yarışı ağırlığını koyması gerekiyor. Eğer bu 1 numara koşmazsa ya da değişik bir durum olursa 2 numarayla başlar bu yarış. 1, 2 sonra şuradaki büyük atlar devreye sürprizden girer bu büyük atlar. Puanlamaya bakarsınız. Bende yok şu an puanlaması AGF'si. Ama burada size ikili önereceğim at. İkiliye için önereceğim at 1 numara. Bunu da geçiyorum. Diğer bir açık yarış. Çok fazla sürpriz çıkacağını zannetmiyorum bu açık yarışlarda. Favori plase bitiriyorlar genelde. Burada da size önereceğim benim birinci atım 2 numara Tartan Dancer diye bir at. Bu atı ikili de kullanabiliriz. Büyük çıktı. Yeşil bölge ikili de mutlak kalıyorlar. Söyleyeyim. Bir de aşağıda 5 numara var. Buranın büyük atı. Bu at da aynı 2 ile aşağı yukarı yakın birbirine. Ama 2'nin yarışı fazla olduğu için kazancı çok. Bu atın da 3 yarışı var. 3 yarış daha koşsa bu at benim sistemde birinci çıkardı. 5 numara. Bilmiyorum hangisi favori çıkacak. Karar sizin. 2-5 arkası ikili denenebilir arkadaşlar burası için. Geçiyorum burayı da. Son yarış açık gene bir yarışı var. Çok formda bir at, 2 numarası var. Favori çıkacaktır. Normaldir. Hakkıdır. 171'e çıkarmış. Normal. Peki ikiliye kim girer? 3 numara bence ikiliye girer. Büyük kalmış. Diğer büyük kalan sürpriz atlarım var.
Son 5 ve 8 nolu atlar da 100-101'deler. Karar size ait. <clears throat> Bunların da ikiliye girme ihtimali var. Ama buranın favorisi büyük bir ihtimal 2 çıkacaktır. Ben 2-3 tahminim böyle bir yarış bitebilir. Bu kadar. Akşamki diğer yarışta inceleyeceğim. İyi bir şeyler çıkarsa da yayınlayacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.